Sabah Gazetesi yazarı Hülya Güler, depremin ardından Kahramanmaraş'ta fabrikalar ve iş insanları ile ilgili izlenimlerini yazdı. İşte Güler'in kaleminden dökülen o satırlar. Deprem bölgesine gidip gören herkes gibi benim için de artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Evet, 6 Şubat depremleri 85 milyon gibi hepimizi derinden sarstı. O günden bu yana her lokmada, her yudumda depremden etkilenenleri düşündük, düşünüyoruz. Ama gidip görmek başka. Bölgede yağmur yağınca, hele de sel olunca artık aklınıza farklı sorular da geliyor. Örneğin benim aklıma çadırda yaşayanların yanı sıra hasarlı görüp bahçesine girdiğim bir tesis de geldi. Acaba makinalar su aldı mı diye düşündüm. İSKUR'un Kahramanmaraş'taki tesisi ve şirketin ortağı Kadir Kurtul'dan söz ediyorum. Turkuaz Dergi Grubu Genel Müdür Yardımcısı Yonca Ertürk ve Bölge Temsilcisi Mehmet Aytekin ile birlikte Gaziantep Kahramanmaraş yolu üzerindeki tesisin bahçesine girdiğimizde bizi karşılayan Kadir Kurtul'a görevini sordum. Cevabı içinde bulduğumuz gerçekliği yüzümüze bir kez daha çarptı. Şimdilik bekçisiyiz. Eskiden yönetim kurulu başkanıydım. Böylece sohbetimiz bugüne kadar yaptığım ekonomi röportajlarından çok farklı meselelerle başladı. Başsağlığı ve geçmiş olsun dileklerinin ardından Kurtul tesisin durumunu anlatmaya başladı. Deprem sabahından beri buradayız. Zaten bırakıp nereye gidebiliriz? Burada 4 işletmemiz var. Depremden sonra tesislerimizde yangın çıktı. O da büyük zarara yol açtı. Şimdi bu 4 tesisten birini üretime açtık. Bu da kapasitemizin %15'ine denk geliyor. Bizde 4850 kişi çalışıyor. Fabrikanın karşısında bir arazimiz var. Şimdi oraya kendi imkanlarımızla işçilerimiz için bir konteyner kent kuruyoruz. Üretime kesintisiz devam etmek istiyoruz. Çünkü biz ancak üreterek bu felaketin altından kalkabiliriz. Devletimize yük olmak değil, ondan yük almak istiyoruz. Evvelallah sonra devlet derdi babam. Biz büyüklerimizden böyle gördük, böyle büyüdük. Bugün artık millet devlet el ele. Tüm Türkiye'den bize gelen yardımlardan bunu anladık. O zaman bizim de kendi kendimize ayağa kalkıp bize gösterilen bu şefkate, bu ilgiye aynı şekilde karşılık vermemiz lazım. Tabii bu biraz zaman alacak. 40 yılda kurduğumuz bir dakikada bu hale geldi. Bu noktada da devletimizden bize başlangıçta 2-3 yıl geri ödemesiz, uzun vadeli destek kredileri vermesini bekliyoruz. Bir diğer önemli isteğimiz de çalışanlarımızdan. Bizler bu tesisleri yine ayağa kaldıracağız. Ama çalışacak kimse bulamazsak bu çabanın bir anlamı kalmaz. O yüzden kimse şehrini terk etmesin. Bu sözlerin ardından aynı düşünce ve temennileri paylaştığımızı ileterek Kurtul'dan müsaade istedik. Uğurlamada bölgede dolaşırken lazım olur diyerek sahaya uygun kıyafetler hediye etmeyi ihmal etmedi Kurtul. Zaten ne olduysa da ondan sonra oldu. O ana kadar dinlediklerimizden elbette etkilenmiştik ama gözyaşlarımızı tutmayı başarmıştık. Fakat yan yatmış makinalara rağmen fabrikasının önünde dimdik ayakta duran, o şartlar içinde bile misafirperverliğinden taviz vermeyip bir acı kahvesini ikram eden bu gönlü zengin iş insanının karşısında gözyaşlarımızı daha fazla tutamadık. Devletten yük almak bu değilse neydi?